Nazlı kızım, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Kadir amca. Bu akşam biraz kalabalık geldik.
Yabancı bir misafirimiz var galiba.
He, kendisi buranın metini duymuş, ta Tokyo'lardan kalkıp gelmiş.
Komik ama gülmeyeceğim.
Aslında ben Beşiktaş'tan geldim. Evim orada. Ama metinizi duyduğumu doğrudur.
Hepiniz hoş gelmişsiniz. Yalnız arkadaşınız sizin geleceğinizden bahsetmemişti.
Hangi arkadaş?
Orada eski arkadaşım Ferit Bey oturuyor.
Kadir amcacığım, bizim Ferit Bey'in burada olduğundan haberimiz yoktu.
Evet, biz birbirimizden bağımsız geldik. Siz bizi başka masaya oturtun, olur mu?
Tamam, hay hay. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Böyle.
Merhaba.
Merhaba.
Ben senin yerini işgal ettim herhalde. Yer değiştirebilirim.
Yok yok, hiç önemli değil. Biz öyle kızlarla küçük bir kutlama yapalım dedik.
İyi eğlenceler size.
Size de. Sağ olasın Kadir abi.
Otur. Zaman zaman geliyor, oturup yemek yiyip gidiyor ama bazen ben de eşlik ediyorum. Hoş sohbet birisi yani. Güzel bir adam.
Öyledir öyledir. Çok uzaktan.
Bak, bugün de eski plakları getirmiş. Benim eski plakları falan sevdiğimi biliyor. Vallahi kalbimde ayrı bir yer ayırıyorum ona. Bilesin yani Hakan.
Ben de öyle Kadir amca. Kalbimde ona çok ayrı bir yer ayırdım. Eski patronum olarak.
Eski patronum derken ayrıldın mı yoksa yani onun işinden?
Kadir amca benim hayatım bu ara biraz hızlandı. Karıştı falan. Biz seninle böyle uzun bir zamanda oturup dertleşiriz, ben sana anlatırım.
Tamam kızım, tamam. Siz biraz soluklanın, bir şeyler hazırlayın gelin.
Sağ olasın.
Nazlıcığım, istersen biz seni o masaya alalım. Çünkü ruhen oradasın, fiziken de eksik kalma.
Uf, ay ne alakası var Fatoş, dalıp gitmişim öyle.
Ya pardon, ben tam anlayamadım da Nazlıcığım. Bu adam eski sevgilin falan mı?
Hayır canım. Yani hiç sevgili olmadık. Dolayısıyla eski sevgilim de olamaz. Bizim böyle karma karışık bir ilişkimiz vardı.
Hikayedeki karmaşık olan tek şey benim.
Asuman.
Ne oluyor burada?
Ama ne oluyorsa oluyor, boş ver. Bak buraya kız kıza eğlenmeye gelmişiz. Tadımızı kaçırmayalım.
Aynen ya. Ay sen bize şu Japon erkeklerini anlat ya biraz. Nasıl Türkler mi Japonlar mı ne diyorsun?
Ya sorma. Ben de bu aralar Mehmet ve Takeshi'nin arasında kaldım diyeyim.
Mehmet daha iyi Mehmet. Hem kolay söyleniyor.
Bak bu patlıcan ezmesini burada aşırı lezzetli yapıyorlar Manami. Yani Nazlıcığım da güzel yapar aslında bunu da. Kadir amcanınki Nazlı'nınkini döver yani.
Ya deneyeyim.
Hı, hiç duymuyor seni şu an.
Hiç. Nazlı şu an tam nasıl gibi tipin biliyor musun? Hani metrobüse binersin. Hiç oturacak yer yoktur ama daha gideceğin yere 16 durak falan vardır ya. Tam öylesin şu an.
Yok kız yok, bu o bakış değil. Bu bakış hani böyle hırs yaparsın, bir haftada 2 kilo falan verirsin. Sonra karşına böyle çok güzel bir çikolatalı pasta çıkar ya. Ah o bakış.
Aynı sen.
Ya kızlar ne diyorsunuz? Ya bu çok basit. Bayağı seni seviyorum bakışı.
Aşk olsun Manami, sen de uydun değil mi bunlara? Yahu ben sadece şey için bakmış olamaz mıyım?
Ne için bakmış olamaz mısın Nazlı?
Bakmıyorum Fatoş. Hiçbir yere bakmıyorum. Önüme bakıyorum. Bir de sizin şu sevimli sıfatlarınıza bakıyorum. Ama bakmıyorum o tarafa.
Ya ben anlamıyorum seni. Ben senin yerinde olacağım. Kalkıp var ya 40 kez gitmiştim adamın masasına.
Ben niye gidiyormuşum? O gelsin. Gerçi kendini kaldıracak gibi durmuyor. Yaymış iyice.
Ablacığım adam kalkıp nasıl buraya gelsin şu an yani? Baksana biz kaç kişiyiz. Hani üstüne üstlük o cüsseyle buraya nasıl sığsın?
Öyle mi? Olabilir bence.
Yani Nazlıcığım istersen git bir iki sohbet et. Nezaketen de şöyle masaya davet edersin yani ayıp olmasın şimdi.
Niye davet edecekmişim? Nezaketen merhaba dedim ben ona. Yani davet etmem gerekmez bence. Manami gerekir mi sence?
Bence de git. Bir selam ver. Ondan sonrasını onun dengine göre bakarsın. İster oturursun, ister oturmazsın.
Çok mantıklı.
Yani bilemedim ki ya öyle olur mu? Ne diyeceksin ki şimdi gidip? Merhaba, afiyet olsun, oldu iyi geceler deyip kalkacak mısın yani? Ne öyle ringe çıkmış otobüs gibi? Sevmedim.
Kızım ne alakası var ya? Zaten ablam Ferit Bey'in masasına gitse adam ona otur diyecek. Odun değil ya.
Naz bebeğim içinden ne geçiyor şu anda? Bence sen kalbin sesini dinle. Ne diyor kalbin sana şu anda?
Ay Fatoş kalbim şu an çok hızlı konuşuyor. Hiç anlaşılmıyor. Ben en iyisi biraz daha düşüneyim. Böyle bakmadan tabii. Sonra karar veririm.
Tamam gidiyorum yani sırf siz söylediniz diye.
Kesin ondan gidiyorsundur.
Bana bak Asuman, sıkma canımı, otururum burada.
Ay Allah Allah ya, ne yaparsan yap zaten geldiğimizden beri şurada gitsem mi gitmesem mi diye kararsızlıktan içimizi çürüttün. Öyle mi yapsam Fatoş, böyle mi yapsam Asuman, şuradan mı yapsam bu?
Sus be! Üstüme iyilik sağlık. Sen yıllardır benim ciğerimi çürüttün, ağzımı açmadım. Nankör. Ben gidiyorum. 10 dakika içinde falan geri gelmezsem siz bir bahaneyle beni çağırın. Yani teyzemiz rahatsızlandı, hastaneye gideceğiz falan değil.
Ay ne alaka?
Ne alaka? Senin için az mı yaptık?
Doğru söylüyor. Bak gördün mü nasıl gazı gelip gitti.
İyi akşamlar. Ben hem bir afiyet olsun diyeyim dedim. Hem de eğer yalnızsanız ve canınız sıkılıyorsa bizim masaya buyurabilirsiniz.
Teşekkür ederim Nazlı. Ben rahatsızlık vermek istemem. Otursana.
Madem ısrar ediyorsunuz, oturayım tabii. Sık sık geliyor musunuz buraya?
Güzel bir yemek için her yere giderim.
O kadar yani.
O kadar. Siz de restoranı kutlamaya geldiniz herhalde.
Evet, öyle küçük bir şey yapalım dedik. Ferit Bey, siz bana kırgın mısınız? Ya da kızgın mısınız?
Ben hem kırgınım hem biraz kızgınım Nazlı.
İyi de ben bu restoran meselesini sizden özellikle saklamadım. Olaylar zaten çok ani gelişti. Üstelik sözleşmemi siz yırttınız. Yani eğer yırtmasaydınız ben sizinle çalışmaya devam ediyordum hala.
Emin misin? Kaçmayacaktın yani. Ben pek inanmadım ama öyle olsun.
Ferit Bey, çok zor günlerden geçiyorum. Kafam çok karışık. Yani doğru anlatamıyor olabilirim kendimi.
Nazlı, bundan sonra sana cevabını alamayacağım sorular sormayacağım. Bir gün gelip anlatmak istersen eğer dinlerim. Hepsi bu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kız. Ne oldu? Keşke ayıp olsaydı. Gitmeseydim, otursaydım.
Bu kadar. Başka bir şey var mıydı? Yok. Hepsi bu. Hayırlı olsun. Yolunuz, şansınız açık olsun Nazlı. Nazlı. Teşekkür ederim İkbal'im.
Ben ablamı geçireyim. Hallolmadı değil mi bu kredi işi?
Hallolsa büyük sürpriz olurdu zaten. Boş ver, kısmet değilmiş. Sen uğraşma böyle şeylerle.
İyi haber. Nazlı Hanım.
Bay Nakatani, sizi görmek ne güzel.
Siz de. Toplantıya siz de geliyor musunuz?
Yok ben...
Nazlı Hanım artık bizimle çalışmıyor.
Aa, öyle mi? Neden?
Evet.
Nazlı Hanım'ın kendine yeni bir kariyer hedefi oldu. Yakın zamanda bir restoran açacak.
Öyle mi? Çok sevindim. Başarı dilerim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yalnız sizi bugün bırakmaya hiç niyetim yok. Çünkü eşim de toplantıya gelecek. Sizi görmeyi çok istiyor.
İnanın ben Nazlı Hanım'ın böyle bir vakti olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü bu aralar çok yoğun çalışıyor kendisi.
Eşim çok üzülecek.
Maalesef yapacak bir şey yok. Öyle değil mi Nazlı?
Her zaman yapacak bir şey bulunur Ferit Bey. Bay Nakatani, ben bugün müsaitim. Toplantıya zevkle gelirim. Eşinizi de çok görmek isterim.
Çok sevindim. Hepiniz için güzel olacak. Bol bol oksijen depolarız.
Oksijen mi depolarız?
Toplantı Sapanca'da Nazlı. Bugün yola çıkıyoruz. Bir gece kalıp öyle döneceğiz.
Öyle kalmalı mı almalı?
Evet. Ne oldu, vaz mı geçeceksin? Eğer zor gelecekse.
Neden zor olsun Ferit Bey? Ben de oksijen depolamayı çok isterim. İyi gelir böyle, ferahlarım.
あなたが来てくれて本当によかったわ。一人だったら何していいかわからないもの。ありがとう。
Doğu iteşimashite. Aa, Bay Nakatani.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bitti mi toplantınız?
Biraz önce bitti ama yarın kahvaltıdan sonra bir toplantımız daha var.
Ben Ferit Bey'i göremedim.
Ha, Ferit Bey toplantıdan sonra bilardo salonuna gitti. Biz şimdi eşimle Türk hamamına gideceğiz.
Aa,
Bu oteli çok methettiler. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
ben de oteli gezerim madem çok methettiler.
Güzel.
İyi eğlenceler size.
Teşekkür ederim sana da.
Görüşürüz.
Basketbolda Amerika'da NBA'deyken mi öğrendiniz bilardoyu da?
Hayır, lisede öğrendim. Beyoğlu ara sokaklarında gittiğimiz bir yer vardı.
Siz okulu kırıp bilardo oynamaya mı gidiyordunuz? Çok şaşırdım. Ben sizin birazcık inek bir öğrenci olduğunuzu düşünmüştüm hep. Şu ön sırada oturanlardan.
Ben dersleri kırmazdım, okul çıkışı giderdim.
Hı, şimdi oldu.
Sen ne yapardın lisedeyken?
Ben ufak yerde büyüdüm. Öyle kafe kafe gezemezdik okul çıkışı. En fazla bir çay bahçesinde sakin sakin otururduk.
Enteresan. Böyle sakin bir hayat yaşayan birinin sonradan hırçınlaşması. Anlamak mümkün değil.
Aslında gayet mümkün. Hayat şartları, İstanbul, bazı insanlar. Özellikle iş hayatındakiler. Öyle patronlar var ki karşılarında hırçın olmanız gerekiyor.
Bak bunda haklısın. İş hayatı gerçekten zor. Özellikle bazı çalışanlar var ki insanı yiyip bitiriyor. Sarı top köşede.
Bence atamayacaksınız.
İddiaya var mısın?
Nesine?
Eğer atarsam senden bir şey isteme hakkım olacak.
Ne gibi?
Henüz bilmiyorum, düşüneceğim.
Öyle mantıksız, manasız bir şey olmayacaksa ki bu konudaki şanınız hala yürüyor. Olur, kabul.
Anlaştık.
Peki ben kazanırsam ne olacak? Anlaşılan o Beyoğlu'ndaki salona bayağı gitmişsiniz.
Sen de denemek ister misin?
Hiç sanmıyorum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Muhtemelen şu topu bile deliğe sokamazsın.
O kadar da değil. Peki eğer atarsam ben de sizden bir şey isteyeceğim.
Tamam, al şimdi diğer elini. Getir. Sağ elini ıstakanın arkasına al. Sol elini öne getir. Üç parmağını aç. Eğil şimdi biraz.
Yeni bir şeyler deniyorum ben.
Üç parmağını masaya, bunu yuvarlak yap. Istakayı arasından geçir. Istakayı gevşet, gitsin gelsin. Hazır olduğunda vur.
Tekniğime karışmazsanız sevinirim.
Acemi şansı bu olsa gerek.
Fark etmez. Her türlü istek hakkım baki.
Benim de. Sen benden ne istiyorsun?
Bunu uzun uzun düşünmek istiyorum. Malum fırsatı değerlendirmeliyim.
Her oda için iki kart var.
Ay Fatoş gerçekten kabus gibi çöktün üzerime, bir rahat huzur ver ya.
Biri yedek. Tamam. Unutma sakın. Tamam. Hadi hayırlı olsun. Sağ olun.
Ay susar mısın lütfen? Hayır hiç hiç öyle sandığın gibi olmadı.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Oda kartımı alabilir miyim lütfen?
Tabii isminiz neydi?
Nazmiye Pınar.
Nazmiye Pınar.
Kızım daha odaya çıkmadım ya. Evet oldu. Öyle daha neler Fatoş.
Ferit Bey'le mi beraberdiniz?
Evet. Ya Fatoş daha odama bile çıkmadım, bir izin ver ya.
Bu sizin olmalı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
O Fatoş. Bilardo mevzusu var, anlatacağım. İşte burası. Of! Bu ne böyle ya? Bildiğin ev tutmuş bana. Yalnız şimdi yiğidi öldürüp hakkını yemeyeyim. Oteldeki en güzel oda kesin bu. Hassas adam tabii ya. Baktı ben kırıldım, üzüldüm. Gönlümü almaya çalışıyor.
Ay yok artık ya. Sen gül yaprağını da mı düşündün? Oo mis gibi. Efendim Fatoş. Kızım odaya geldim. Ya dur dur bir dinle. Oda var ya o kadar güzel ki. Odam Sapanca Gölü'ne bakıyor. Ormanın içinde. Kral dairesini tutmuş galiba bana. Affettirecek ya kendini. Banyo yok, dur bakmadım bekle. Dur dur bakıyorum. Girdim girdim bir saniye. Ay Fatoş. Fatoş bir dakika, şu an banyo değil hamam burası. Kızım gül yaprakları mumlar falan var. Ay kapat kapat lütfen, ben seninle uğraşamayacağım. Ben kendime bir banyo ziyafeti çekeyim. Dünyaya döndüğümde görüşürüz.
Tamam bağırma.
Çık! Çık!
Nazlı sakin ol, bağırma bağırma.
Çık ne işiniz var? Çık! Ferit Bey çıkar mısınız? Ne işiniz var burada ya? İmdat!
Nazlı bağırma tamam ya, başımıza toplayacaksın herkesi.
Toplansınlar Ferit Bey, çıkın dışarıya. Hala burada mısınız siz?
Tamam bu kadar panik yapacak bir şey yok.
Oldu, buyurun buyurun gelin çay içelim isterseniz birlikte. Ayrıca ben anlamıyorum siz benim odama niye soyunup falan geliyorsunuz böyle ya? Nasıl girdiniz, kapıyı mı kırdınız? Maşallah dev gibi omuzlarınızla.
Nazlı ben kapıyı falan kırmadım. Kendi kartımla girdim içeri.
Eminim. Ferit Bey lütfen gidip bu probleminizi resepsiyondaki arkadaşlarla halledin. Ben şu an çok gerildim çünkü. Bakın bir banyo keyfim vardı, stres yüklendim ya. Çıkın.
Nazlı burası benim odam.
Oldu, oldu zaten otel sizin Ferit Bey. Maşallah doyamadınız her yere almaya. Çıkın rica ederim.
Nazlı bir yanlışlık olmuş herhalde. Ya sana yanlış kartı vermişler ya sen yanlış kart almışsın bilemiyorum yani. Bir karışıklık olmuş.
Nasıl ya? Güllü müllü mullu. Sizin odanız mı burası?
Bana bir müsaade eder misiniz biraz?
Tamam, ben çıkıyorum. Sen hazırlanınca çıkınca haber verirsin.
Teşekkür ederim. Güller mumlar balayına çıktım sanki Nakatani ile.